Herkese merhaba, Psikolog Yekta Korkmaz ben. Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi ilan ettiği bu günlerde herkes zor bir süreçten geçmekte, tüm dünya. Bu süreçte yaklaşık 10 gündür çocuklar okula gitmemekte ve bugün itibariyle online eğitime geçiş yapmaktadırlar. Bu süreci çocuklar için nasıl kontrol edebiliriz? Onlar için en iyi şekilde nasıl yönetebiliriz? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. İlk olarak bu süreci çocuklara nasıl anlatacağımız çok önemli. Özellikle ebeveynlerin çocuklara yaklaşımları oldukça önem taşıyor. Çünkü çocuklar bütün davranışlarını ailelerinden gördüklerini kopyalayarak yaparlar. Düşünceleri yine o şekilde oluşur. O yüzden ailelerin okula gitmedikleri, dışarıya çıkmadıkları bu süreci çocuklara anlatırken olabildiğince anlaşılır, kısa cümleler kurmak, süreci çok daha yüzeysel bir şekilde ayrıntıya inmeden, kafaları karışmadan, kafalarını karıştırmadan onlara anlatmaları çok önemli. Bu süreci takip ederken tabii ki de biz de yetişkinler olarak çok gergin hissediyoruz ve neredeyse bütün günümüzü bu süreçle ilgili haberleri okuyarak, kendi aramızda konuşarak geçiriyoruz. Çocukların olduğu evlerde bu süreci yetişkinlerin kendi aralarında, onların olduğu ortamda konuşmaktan kaçınmalarında fayda var. Eğer yetişkinleri bir kararsızlık durumunda, bir belirsizlik durumunda ve endişeli görüyorsa çocuklar, onlar da bu süreci daha endişeli, daha karmaşık yaşayabiliyorlar. O yüzden çocuklarımıza bu durumu daha anlaşılır bir şekilde, kısa cümlelerle ve net bir şekilde doğru bilgiyle anlattıktan sonra onların özellikle sosyal medya üzerinde yanlış bilgilere ulaşmasını engellemek gerekir. Bunun yanı sıra bu dezavantajlı durumu çocuklarınızla beraber geçireceğiniz avantajlı bir zamana dönüştürebilirsiniz. Bunlar için birlikte ev içi aktivitelerini arttırmak, evde kaliteli zaman geçirmek için alan yaratmak çok önemli. Neler yapılabilir? Birlikte yemek yapılabilir, ev işlerinde görevler verilebilir, oyun kurulabilir, oyun yaratılabilir. İlla sürekli oyuncak almak, çocuğa dışarıdan bir şeyle eğlendirmek gerekmiyor. Evde kullanabileceğiniz eşyalarla çok güzel oyunlar yaratabilirsiniz. Çok kaliteli öğretici aktiviteler kurabilirsiniz. Bunun için çok güzel YouTube kanalları var. Çocuk kurumlarının, çocuk gelişimcilerin paylaşımları var. Onları takip edebilirsiniz Instagram ve YouTube'dan. Bunları alıp uygularken hem siz keyifli zaman geçirirsiniz hem de çocuklarla daha kaliteli zaman geçirebilirsiniz. Yine bir diğer önemli konu da çocukların eğitimi.
Çocuklara evde ödev yaptırmak bile zorken televizyondan ya da internetten dersleri takip ettirmek çok kolay bir şey değil. Ebeveynler bu konuda biraz zorlanacaklar. Çünkü çocuklar da ilk etapta zorlanacak. Ama bu süreci tamamen doğal akışında yaşamak için çocukların gündelik hayattan çok kopmaması çok önemli. O yüzden normalde çocuklarınızın uyku saati, uyuma saati, uyanma saati, yeme saati eğer bir sistem içindeyse bu süreçte de olabildiğince onu devam ettirmek çok önemli. Yine okul saatlerini, derslerin başladığı saatleri ödev ve dersleri dinleme olarak geçirmek, öğretmenleriyle iletişim halinde kalmak, ödevlerini okumalarını mutlaka yaptırmak, yani gündelik hayatın işleyişini olabildiğince devam ettirmek süreci daha kontrollü yönetmemizi sağlayacak. Bunun yanı sıra kalan zamanda da çocukların ekran kullanımlarının artmamasına çok önem göstermemiz gerekiyor. Burada dikkat etmesi gereken bir konu var yetişkinlerin. Çünkü bizim de ekran sürelerimiz bu olayı takip ettiğimiz için bu dönemde biraz daha artmış olabilir. Ama çocukların ekran sürelerini azaltmaya çalışırken bütün gün elimizde telefonun ya da bilgisayarın ya da televizyonun karşısında olmak, çocuklara bunu yapmamalarını söylemek çok etkili değil. O yüzden bu süreci yönetirken çocukların ekran sürelerini azaltmayı amaçlıyorsak bizim de o süreçlerde biraz daha çocukların alanlarına eşlik etmek, kitap okuma saatlerine eşlik etmek, ödev yapıyorlarsa bizim de o an evden çalışıyorsak o işlerimizi halletmemiz veya kendimize ait başka durumları halletmemiz daha uygun olacaktır. Çünkü çocuklar sizin telefonla uğraştığınızı gördüklerinde onlar da telefonla uğraşmak isteyecekler. Bu da çok haklı bir durum. Biz bu alanlarımızı, bu kontrollerimizi, bu paylaşımlarımızı takip ettiğimiz kanalları çocukların daha uyku saatlerinde veya bizden ayrı geçirdikleri kısımda yapmaya özen gösterirsek onlara da daha iyi bir rol model olmuş oluruz. Aynı zamanda söylemlerimize çok dikkat etmeliyiz. Çünkü okuduğumuz haberleri evdeki diğer üyelerle, diğer yetişkinlerle paylaşıyoruz. Ve dışarıya çıkmadığımız için de bu paylaşımlar gün içinde sıklıkla oluyor. Bazen cümlelerimizde endişe, belirsizlik, güvende hissetmeme gibi durumlar da olabiliyor. Çocuklar bunları bir yetişkinden duyduğunda durum karşısında daha çok kaygılanır. Ve bu kaygılarını çoğu zaman çocuklar size yansıtmaya da bilirler. Kendi içlerinde yaşayabilirler. Bu da korkularının yükselmesine ve davranış problemleri yaşamasına, işte uyku bozuklukları yaşamalarına, tedirginlik yaşamalarına neden olabilir.
Bu konuyla ilgili paylaşımlarımızın çocukların olduğu alanda çok yapmamaya dikkat edebiliriz. Onun dışında çocuklarla daha keyifli zaman geçirmek, birlikte güzel aktiviteler yapmak, hayatın akışında görevlerini aksatmamalarını sağlamak, kurallara uymalarını sağlamak önemli. Çocuklar dışarıya çıkmadıkları için çok daha fazla sıkılabilirler. Bunun için küçük fiziksel egzersizler yapabilirsiniz. Hem sizin için hem çocuklar için oldukça keyifli olacaktır. Bu süreci çocuklar için de en iyi şekilde yönetmemizi sağlayacak. Bir diğer konu tabii ki de belirsizlik süreci. Bu belirsizlik süreci de ne zaman nasıl normal hayat akışımıza devam edeceğimizi bilmiyoruz. Ve bu bilinmezlik içinde de tedirginliklerimiz artabiliyor. Sıkılabiliyoruz. Özellikle çocuklar bu süreçte çok sıkılabilirler. Bunun için yine de evden çıkmama kurallarını çok esnetmemekte fayda var. Evet, çocukların virüse yakalanma sayıları çok çok düşük ama çok güçlü bir taşıyıcı olabiliyorlar. Bu süreçteki bütün taşıyıcılık her alanda çok tehlikeli. O yüzden evde olma kuralını mutlaka çocuklara da aşılamak ve onlara rol model olmak çok önemli. Sıkıldığımızı çok belli etmemek çok önemli. Evdeki alanlarımızı zenginleştirebiliriz. Evet, bu bir dezavantaj, avantaj durum ama avantaja dönüştürmek bizim elimizde. Bizim bu süreçte en çok rahatsızlık duyduğumuz şey güvende hissetmemek. Dünyanın güvende hissetmemesi kendini şu süreç içinde. O yüzden evimiz bizim en güvenli alanımız. Ebeveynler çocukların en güvenli hissettikleri kişiler. Yanlarında en rahat ve güvende hissettikleri kişiler. O yüzden çocuklar için ebeveynlerinin yanında olmaları ve evlerinde güvende olmaları aslında oldukça yeterli. Biz de bunu birazcık daha koruyucu bir şekilde yaşarsak ve ev içi aktivitelerini, düzeni de daha kaliteli bir şekilde yaşarsak bu süreci çok daha az hasarla atlatabiliriz. Herkese tekrar evde kalmalarını önererek iyi günler diliyorum.